Merhaba arkadaşlar. Modlu Survival'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bu bölüm e, önceki bölüm galiba göstermiştim. E, bir tane savaş baltası vardı. Camdan. Evet, camdan. Bu bölüm onu yapacağız. Evet. Ve sonra bir test edeceğiz. Bakalım ne kadar oluyor falan. Yine müzik var. <laughs> Yine aynı müzik. Feel like a monster. I'm feel like a monster. I, I feel like a monster. Bu kadar cam... Ay cam diyorum. Kum yeter herhalde ya. Ee, fırını alalım. Koy. Uçaklar geçiyor galiba. Bugün otuz Ağustos. İklimi değiştir. Evet, bu. Önceden mordu. Bir şeye bakacağım. I'm feel like a monster. Yuh. Buradan on yedi tane mi çıktı? Umarım sesim geliyordur. Biraz kısalım. I'm feel like a monster. I I feel like a monster. Balkabağı eker miyim ki? Big Bert. <laughs> Harbiden Big Bert ha. Bakıyorum başka. Hmm. Sword Shield. Nasıl yapılıyor ki? Bundan yapardık. The Sword Shield. Sword of Time. Sonra. Nasıl yapılıyor ya o? Abi niye göstermiyor? Glass Tabletop. Bu da işte dekorasyon modundan. Bu da Acacia Fence Gate. Harbiden ya. Terra Blade. İşte bunu istiyorum ben. Sword of Darkness. Obsidian istiyorum. Redstone Axe. Mega Diamond Sword. Feel like a monster. Green Thieves. Biraz açalım. Ya biz o Hilt'i nasıl yapacağız? Yani yapımını vermemişsin ki. Yapımı hangisiydi ya? Ha, şu şu. Sword Hilt.
İşte yaptık. Söyleyeyim. <laughs> Bilmiyorum çünkü. Allah Allah. Tam bir savaşçı olduk. Fıç fıç fıç. Gelin lan. Oyunda da zorlayacak bir şey yok ki yani abi. A monster, I, I feel like a monster. I, I feel like a monster. Bölümler biraz sıkıcı oluyor biliyorum. <laughs> Şarkı da olmasa <laughs> abi çok sıkıcı olur. Şimdilik şununla oynayalım. Feel like a monster. Hmm, büyük ihtimalle bilgisayar modunu kurduğum zaman şey yaparım. Lan ne nasıl öldü? Ee, büyük ihtimalle bilgisayar modunu kurduğumda ev yaparım. Çünkü renkli camlar falan var bilgisayar modunda. O çok güzel. Lan. Geber. Artık suya ihtiyacım yok. Devran da gelse süper olur ya, bölümler çok eğlenceli olur. Belki Skype'tan falan eklersem konuşuruz Devran'la. Monster, something like a monster. I, I feel like a monster. I, I feel like a monster. I, I feel like a monster. Sesim iğrenç bu arada. <laughs> Eminim şarkı söylememi istemiyorsunuzdur. Aha çöl. Koş. Şarkıyı değiştireyim ya. Çok sıkıcı oldu. Sıktı yani. Yeter artık. Hmm, ceza mı açsak? Yok ya.
Da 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 İşte bunu hiç söylüyorum. Bunları da toplayalım. Belki bir işimize yarar. Bakalım bir, bir şey yapabiliyor muyuz? Ya ne işe yarayacağını bilmiyorum ama bundan yaptım iki tane. Kağıt da yaptım. Acaba kitap kılıcı var mı ki? Hmm, kitap okuyordum biraz. Hmm, tamam. <laughs> Eminim sıkılmışsınızdır. O yüzden bu bölüm biraz kapışacağız canavarlarla. Ee, da çöl ne taraftaydı? Ha. Gel, gel. Gel sen gel. Gel. Hayırdır? Hayırdır? Sen bana mı şekil yapıyorsun? Ha? Bana mı şekil yapıyorsun sen Creeper? Anam Enderman. Ender abi. Ben bir şey yapmıyorum Ender abi. Çölde değilmiş ki, çöl şu taraftanmış. Anam. Tövbe tövbe. Fucking mi dedim? Lan! Lan! Heh, patladı o. Bum. Geber. Love, love. Lan. Heh. Laf anca laf. Fire. Boğuluyorum. Geberiyorum lan. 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 Evet. Hmm, acılı son ha. <laughs> Acil uyumamız gerek abi. Hemen şunlar fark etmeden ben şuraya atayım da yatağımı. Lan uyusana oğlum. Hemen onlar fark etmeden uyumam gerekli. Gel. Gel. Bana mı artistlik yapıyorsun sen ha? Şunu da alayım. <laughs> Maden bulsak.
Hı. Girelim şuraya. Ama meşale yapalım bir. Hı. sekiz tane. Envanterini dolmuştur yalnız. Oha, çok büyük maden ya. Ha, boşu boşuna girdim. Aha Steve ah. Senin çektiğin acılar nedir ki Steve? Acıların çocuğu Steve. Evet, acıların çocuğu. Hiç kaktüs yok muymuş ya? Creeper seni gördüm. Hiç gelme bence Creeper. Geberirsin. Lanet ol. Tamam. Sıkıntı yok. Ben hemen bir yol yapayım. Lan. Lan! Söylemiyorum. Creeper seni gördüm hiç çaktırmadan gelemezsin. Bum. Evet. Geberdim. P C modda büyük ihtimalle sonraki bölüme ya da ondan bir sonraki bölüme koyarım. Neyse. Bu bölümde bu kadar. Video dışında büyük ihtimalle ben maden yapacağım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.